Arkadaşlar, bugün size fen kitabımızdaki Ben ve Çevrem konulu metini anlatmak istiyorum. Çevremizi biz vardır bizim. Evimizde barınma, giyinme, bes, yeme içme ihtiyaçlarımızı gideririz. Okul. Okulumuzda ise bilgi öğrenme ihtiyacımızı gideririz. Parklarda ise arkadaşlarımızla eğleniriz. Orada eğlenme ihtiyaçlarımızı gideririz. Ama çevremizi korumalıyız. Mesela metal kutular. Onları metal atık kutusuna atmalıyız. Doğada metal içecek kutuları iki yüz ile beş yüz yıl arasında yok olmaktadır. Kağıt peçeteler dersek onlar ise üç ay boyunca doğada kalır. Eğer bir arkadaşımız veya birisi yerlere çöp atıyorsa, pil, metal bir çöp atıyorsa eğer onu uyarmalıyız. Atık kutularına atmalıyız. Çöpe atmak yetmez. Atıklarımızı ayırmalıyız. Geri dönüşüm yapmalıyız. Metal, plastik, cam ve kağıt diye ayırmalıyız. Bir de piller var. Piller ağaçları hasta eden varlıklardır. İçinde bolca zararlı madde bulunur. Atıl pil denize düşerse eğer, denizde zararlı olduğu için balıklar ölmeye başlar. Sunumum bitmiştir. Güle güle.